Merhaba arkadaşlar, sekseninci bölüme başlıyoruz artık. Şimdi burada likörümüz olmuş. Bu likörü satıyoruz. otuz dört bin lira kahveden para geliyor. Çok güzel, üç yüz kırk bin lira paramız var. Bugün yağışlı. Eşsiz kuluk topluluğu. Bütün korkulukları toplamışız. Bize tarif mi verdi? Onu çözemedim. Büyük korkuluk diye. Evet, şurada. Güzel görünüyor. Zamanla yapabiliriz. Şu pilleri toplayacağım. Hayvanları seveceğim. Evet, burada Robin'in işi bitmiş. Robin'e iş vermeliyiz. Pilleri toplayalım. Şimşek çakıyor. Şunlar yeşim, şu elmas. Tamam, şu elması alacağız. Tamam, buralar yeşim oldu artık. Bunlar burada kalsın. Şunları tohuma vereceğim artık. Bunlar şansım artı beş. İnşallah gelir. Çok da fazla şanslı olduğumuz zaman iyi bir şey gelmiyor zaten. Bu şekilde deneyelim şansımızı. Şu üzerimdekilerini bırakayım. Bir Robin'e telefon açayım. Ondan sonra gelir bakarız kaç tane olmuş.
Bizim taş durumumuz çok kötü aslında. Taşımız yok. Maden yapmalıyız biraz bombalarla. Burada elmas. Elmasımız da güzel artmış. Biriksin. Şimdi Robin'le bir konuşalım. Sadece üç yüz odun. Bir baraka daha yapabiliriz aslında. İki baraka, hatta üç dört baraka yapmak istiyorum. Değirmen yapabiliriz. Aslında değirmen yapalım biz, evet. Biz değirmen yapalım. yüz elli odun, elli taş, dört kumaş. Bir bakalım tohumlarımıza. sekiz tane olmuşlar. Bunları şuralara ekelim. Burada başka boş bir yer yok. Yavaş yavaş artık kahve çekirdeklerini yok ediyorum. Geri kalanlar artık adaya gidebilir. Adada da aslında basınç memelerini yaptıktan sonra, dizaynı yaptıktan sonra bunları yerleştirmek istiyorum. Kalsınlar burada. Bizim şurada bir tohumlarımız vardı, onları da alabiliriz. Önce ben gideyim şu Robin'e bir değirmeni yaptıralım. Saat iki oldu. Evet, bunu şu anlık şuraya yapabiliriz. Yan yana çok bitişik olmasın. Boşluk olsun arasında. Şurada dursun. Tamam, yapabilirsin onu. Yani yedi yüz doksan iki lira veriyor. Güzel para aslında. Bugün adaya gitmesek mi acaba? Şunları mı toplasak bilemedim. iki bin lira geldi bile. Burada ağaçlarımıza bakalım ne alemde. Evet, şunlar büyümüş.
Şimdi şurada benim bir tohumum vardı. Bunları ekmedik. sekiz tane. Şunları ekelim artık. dokuz var. on beş var. Tamam. Şu gübresiz yerlere şunları vurayım. Şunları da şöyle ekelim. Şimdi orman turu atabilirim aslında. Şu ağaçları falan bir keseyim. Biraz böğürtlen toplayayım o zaman. Evet arkadaşlar, sekiz yüz yetmiş beş tane odun topladım. Bayağı bir sıkıcı oldu ama yirmi bin liralık böğürtlen satıyoruz. Hatta şu çam kozalaklarını da artık satıyorum. Çok fazla oldular.
Gerek yok. Evet, odun sayım biraz düzeldi. En azından bir iki tane ahır yapabiliriz büyük. Artık benim maden yapmam gerekiyor. Taş için biraz adanın madeninde takılabilirim. Muz ağacın dün gece büyüyemedi. Buna acil bakmamız gerekiyor. Muz ağacımız büyüyemedi. O kadar fil dişi verdik ona. Yani büyüyememesi kötü olur. Yarın yağmur, yarın adada yağmur. Bugün şans yanımızda değilmiş. Fazla vakit kaybetmiyorum hemen. Adaya bir şey götürecek miydim? Şuraya bakalım. Adaya bir tane tüy götürelim. Biz muzu nereye ekmiştik? Şuraya ekmiştik. Şundan dolayı. Tam yirmi üç günü kaldı. Gelmişken şuraları da bir temizleyelim. yirmi günü kaldı. on sekiz tane. Yılan omuru. Evet. Arıyorduk arıyorduk. Şanssız günde karşımıza çıktı. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor nesnelerden yüzer tane bul. Hmm. İki görev de çok zor. Yüzer tane. Şunu bir deneyelim. Bu renklerden belki bulabiliriz. yüz tane. Tam burada başka bir şey şu anlık yok.
Yılan omurunu götüreceğiz. Tas da üzerimde dursun. Burada da başka bir şey yok gibi. Yemek olarak yanıma bir şey alabilir miyim diye bakıyorum. Mango var. Şu yemekler orada bana yeter mi? Yetebilir. Aslında silahı da güçlendirebiliriz bir şekilde. Ama onun için on beş burası olmuyor. Silahı güçlendirmek için bizim köz parçacığına çok ihtiyacımız var. Köz parçacığı kasmamız lazım. Yani bizim buradaki adada bayağı bir takılmamız gerekiyor. Mango fidanı verdi. Tamam, burası da sonlanmak üzere. Şimdi şuradan üzerimdekilerini bir bırakayım. Bunlara işim yok şu an. Şu kalsın, taşlar, kömür, altın, bunlar demir toplanabilir üstüne. beş taneyle köprüyü açabiliriz aslında. Evet, biz bunu açalım. Çok hasar aldık. Biraz sallamasyon oynadım.
Evet arkadaşlar, saat bayağı geç oldu. yirmi üç elli. Bayağı güzel ilerledik aslında. Yani on dört tane göz parçacığı yakaladık ama hiç ejder dişine denk gelmedik. Bu video biraz kısa olabilir. Acaba bir bölüm daha oynasam mı diye kararsız kaldım. Yani taş topladık güzel. Adada yatabilirdim aslında. Niye geldim bilmiyorum. Şöyle baktığımda şunlar adaya gidebilir. Şu yakutlar, biz bu silahları yakutla geliştiriyorduk galiba. Buna bir bakacağım yine. Koruma yüzüğü, korunma yüzüğü bulduk. Yani korunma yüzüğü de çok güzel. Değerli bir şeyler bulduk yani. Bunlar üzerimizde kalsın, yeriz. Evet, şunlar adaya gidiyor. Şuna bakacağız artık. Bir yüzüğümüz daha vardı bizim. O yüzüğümüz neydi? Şurada. Yok, burada yoktu. Burada eserler var. Şuradaydı yüzüklerimiz. Tamam, vampir yüzüğü vardı. Yakut yüzük. İhtiyacımız yok yakut yüzüğü aslında. Şunun bir tanesini adaya götürebiliriz. Şunu adaya götürelim. Orada balık tutmamız gerekiyor. İpucunda öyle diyordu.
Yine heykelcik verdi. Dört tane oldu. Şunları dursun ya. Para da değil. iki yüz lira para yani. Artık ufak geliyor paralar. Yarın adada yağmur var. Yani süreyi durdurayım. Bir de çift sayılı gün. Korsan mağarasına girebiliriz. Yarın burada da yağmur var. Ha, burada önce hızlıca hayvanları severiz. Ondan sonra direkt adaya. Robin inşaatı bir güne bitecek diyor. Şu inşaat yarın bitecek. Evet, şuraya bir sandık atacaktık. Buraya bir sandık alalım. Şuradan buğdayları alalım. Evet arkadaşlar, ben yavaştan bölümün sonuna geleyim. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Verilen hasar yüzde on beş artar, sağlık yüzde yirmi beş artar. Hmm. Bize sağlık daha çok önemli sanki. Hasar da önemli ama. Kararsız kaldım. Sağlık yüzde yirmi beş. Zaten sağlığımız azaldı mı yemek her türlü yiyoruz. Hasarın artması daha iyi olur bence. Evet, bugün bir şey satmamışız. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.